Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu sıcak yaz günlerinde Almira Beste ile Ataberk için çok güzel bir meyve tabağı hazırladım. Karpuz var, kiraz var, erik var ve kayısı var. Şimdi onlar balkonda bu meyve tabağını bekliyorlar. Bakalım Ata mı daha çok yiyecek, Almira Beste mi daha çok yiyecek? Oo, siz piknik için hazırlanmışsınız.
Evet.
Ataberk, bak sana ne meyveler getirdim anneciğim. Hadi bakalım. Şimdi dışarı çık, otur anne. Dışarı çıkamıyoruz madem, biz de balkonda piknik yapalım, değil mi?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Acaba en çok hanginiz yiyecek? Ne o bakayım? Erik.
Ben
Isır. Isır.
ekşi.
Bilmem, sen ye.
Ekşi.
Hayır, ekşi değil. Abla kandırıyor.
Ekşi.
Hayır değil.
Ekşi.
Ekşi değil.
Ekşi.
Ekşi değil.
Ekşi.
Sen uydurma Ataberk. Hadi mam. Uf. Bak senin en sevdiğin meyve de var burada Ata. Yavaş yavaş.
Ekşi.
Ekşi değil.
Ekşi.
Değil.
Ekşi.
Siz şu an tamamen kandırıyorsunuz beni. Hayır, ekşi değil. Yalnız arkadaşlar sizi bekliyor. Yiyemediniz galiba.
Ay. Ben kalktım.
Acaba karpuzu kim yiyecek Ata?
Aa,
Karpuzu kim yiyecek?
Ay.
Ver bana o zaman yemeyeceksen. Evet, ben yerim bunu. Hadi bakalım karpuz ye.
Bekle çekirdekini çıkartacağım.
Elinle mi çıkarıyorsun çekirdekleri?
Acı.
Hayır, tatlı.
Abla.
Ablanınki de tatlı.
Abla.
Ablanınki de tatlı. Ben abla mıyım anneciğim? Ben anneyim.
Mi.
Seninki de tatlı. Evet arkadaşlara karpuz nasıl pis yenir onu öğrettin şu an.
Acı.
Tatlı yavrum, tatlı. Evet, nasıl? Her meyveden birer tane yemek zorundasınız.
Evet, çünkü güçlenmeliyiz.
Evet.
Abla.
Evet, abla da yiyor. Al o senin çatalın Ata. Sana getirdim onu. Hadi bakalım hadi.
Acı.
Tatlı. Ata sen nerede takıldın kaldın?
Acı.
Hayır tatlı.
Abla.
Ablanınki de tatlı. Bak burada kirazlar da var Ata, sen çok seversin. Bak kiraz.
Ben şey, karpuzumu alacağım o zaman.
Efendim?
Ben o karpuzu alacağım o zaman.
Evet. Öyle bir şey yapıyorsun.
Mu.
Kayısı.
Kayı.
Ha, güzel anneciğim.
Güzel güzel.
Güzel tabii.
Ece.
Kiraz ye bakayım.
Kire.
Uf, yavaş ama çekirdeğini ver bana, tamam mı Ata? Sen de ver, tamam mı?
Hmm.
Siz çok çirkin yiyorsunuz ya. Ata. Hadi.
Acı.
Hayır, acı değil.
Acı.
Ekşi de değil. Tatlı. Kiraz tatlı.
Abla acı.
Hayır, ablanın da kirazı tatlı.
Acı.
Tatlı. Hii, üstüne döktün ama. Hadi bakalım. O zaman siz çok yavaş yiyorsunuz bence. O zaman
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Ata sen de bay bay yap. Bir de öpücük at arkadaşlara.